Evet Derya Hocam, buyurun. Önce ufak tefek sizden kendinizden bahsedin. Çünkü hani sonuçta bu eğitime birçok kişi katılıyor. Okul öncesi öğretmeni, bakın az önce Kevser Hocam ortaokul öğretmeniymiş.
Evet.
Ama anaokulu ve ilkokul eğitimine katılmış oldu. Şimdi sizi tanıyalım, ondan sonra eğitim hakkında yorumlarınızı alalım. Buyurun.
Evet hocam, ben de MEB'de görev yapıyorum. Anaokulunda, bağımsız anaokulunda 14 yıldır anaokulu öğretmenliği yapıyorum.
Maşallah.
Aslında ben şimdi öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Çünkü samimiyetinize, enerjinize gerçekten hani derslerdeki, eğitimdeki bu samimi ve güzel sunumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Benim amacım öncelikle çocuklarım var. Kendi çocuklarıma bir faydası olsundu. Onun dışında 14 yıldır zaten bu işin içindeyim, yani anaokulu öğretmeniyim. Okulda bizim belli bir müfredatımız var ama yani hani ben biraz renklendirmek biliyorsunuz bizim tabii ki çeşitli kazanımlarımızı vermekte derya deniz yani okul öncesi dönem çocuklarına. Hani kodlamayı da işin içine katmak istiyordum. Çok açıkçası <laughs> çok bilgim yokmuş. Ben biraz bir bilgi sahibi olduğumu zannediyordum ama sizin eğitiminize katıldıktan sonra gerçekten çok daha eksiklerim olduğunu gördüm ve inanılmaz faydalı olduğunu düşünüyorum. Özellikle uygulamalar, robotlar, sistem inanılmaz güzel geldi. Çok keyifliydi. Yüz yüze bir eğitim olsa çok çok daha keyif alırdım ama online'ın da bize faydaları katılma imkanım oldu. Ben çünkü Lüleburgaz'dayım şu anda. Kırklareli Lüleburgaz'da yaşıyorum. Hani Ankara'da eğitime katılmak gibi bir şansımız olmazdı sizinle yüz yüze ama çok da keyifli olurdu. Bu da çok mükemmeldi. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok keyif aldım.
Ben teşekkür ederim.
Çok yararlı oldu benim için.
Estağfurullah hocam. Yani hocam şöyle, online yüz yüze de mesela şu Canva'da yaptıklarımızın hiçbirini, mat tasarımı, kitap tasarımını yapamayız. Yani orada herkesin bilgisayarı açması yine aynı mantık olacak aslında.
Evet.
Demek istediğimi anladınız mı? Diğerleri evet yüz yüze olsa çok güzel olur.
Doğrudur. Evet.
Robot, işte sistem etkinlikleri ama özellikle şu mat tasarımı ve kodlama kitabı tasarımı gerçekten bir vadeye yayılması çok harika. Hani hazırlıyorsunuz, ben inceliyorum.
Evet.
Bu sadece online'da olabilecek bir şey. O yüzden gerçekten mesela yüz yüze eğitimlerimde bile ben bundan sonra şunu düşünüyorum. 2 gün yüz yüze eğitim verdiysem bir gün mesela haftaya öteki gün ya da başka bir gün online eğitim yapmayı düşünüyorum. Çünkü Canva'yı göstermek, bakın kodlama kitabını göstermek, evet fiziksel olarak göstermek ayrı ama nasıl tasarladığımı, nasıl çizdiğimi her aşamasına kadar göstermek tamamen online'da çok güzel oluyor. Yani en büyük artısı online bu.
Evet, çok güzel.
Zaten ben önceki eğitimlerinde böyle bir şey yoktu. Yani orada sadece eğitim veriyorduk. Artık hani bir tık üstüne taşıdık böylece. Hani workshop şeklinde gelmesi sadece bu online eğitime özel bir şey oldu.
Çok güzel oldu, çok keyifliydi. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Bundan sonra da sizi sorularımızla muhakkak biraz rahatsız edebiliriz hocam.
Her zaman. Her zaman istediğiniz zaman yazabilirsiniz. WhatsApp, Instagram hiç fark etmez. Her yerden ulaşabilirsiniz bize.
Çok teşekkürler, çok sağ olun, hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim hocam. Ağzınıza sağlık.